Herkese merhaba. Aşk-ı Memnu'nun rüya çifti Beren Saat ve Kıvanç Tatlıtuğ yıllar sonra Netflix'in yeni projesi için buluştu. Çekimleri geçtiğimiz günlerde New York'ta tamamlanan filmin adı da belli oldu. İngilizce kod adı Last Call for Istanbul olarak bilinen İstanbul için son çağrı anlamındaki filmden Netflix'in paylaştığı ilk kareler heyecan yarattı. Filmde yolları bir şekilde New York'a düşen iki büyük aşık olan Serin ve Mehmet'in geçmişleriyle hesaplaşmaları anlatılıyor. Filmin Türkiye'de İstanbul'un farklı semtlerinde gerçekleştirilen çekimleri tamamlandı. Oyuncular kalan sahneleri de New York'ta tamamladı. Senaryosunu Zeytin Ağacı, Aşk Tesadüfleri Sever, Atiye, Vatanım Sensin gibi yapımların senaryolarına imza atan Nuran Evren Şit'in yazdığı filmde Beren Saat, Serin, Kıvanç Tatlıtuğ ise Mehmet karakterini canlandıracak. Filmin diğer detayları için takipte kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.